Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün test sunucusundayım. Birkaç yeni etkinlik var. Sizlere bunlardan bahsetmek istiyorum. İlk olarak böyle bir Magic Chest ile alakalı ödülleri olan bir piyango var. Bu şekilde görevleri var. Gün gün bunları yaparak bu ödüllere sahip olabiliyorsunuz. Daha sonra günlük yükleme ödülleri gelmiş. 3 gün boyunca yükleme yaparsanız 60 şafak kristali, emoji falan kazanıyorsunuz. Bunlara çok yakında demiş ama böyle büyülü çark iksirleri falan var. Güzel. 100 elmas yüklersen falan. Bence güzel olmuş. 11.11 etkinliği gelecek 11 Kasım'da muhtemelen ya da işte daha öncesinde 11 Kasım'ı kapsayacak bir 11.11 etkinliği her sene geliyor. Buradan bir çifte 11 jetonu aldık. Eğer 3 piyango çekilişi yaparsak da buradan Hanzo'nun kostümünü alabiliyoruz bedavaya. O etkinliği de size göstereceğim. Şurada gördüğünüz gibi bir çifte 11 piyangosu etkinliği var. 10 çekiliş yapabiliyorsunuz. 10 çekilişte özel veya üzeri kalitede bir kostüm garanti edilir diyor. Bu özel dediği elit kostüm arkadaşlar. 10x çekilişte elit kostüm garanti. Sadece bir tane ücretsiz jeton ama bundan belki daha fazla alabiliriz. Şu anlık bir tane gözüküyor. Böyle giriş etkinliği, giriş arkadaşlarından maç kazan falan var ya. O tarz bir şekilde yapabilir diye düşünüyorum. Ödül havuzunda da kolektör kostümler var. İşte Kufra'nın Yisun, Ninja, Faşa falan. Bakalım yani ne kadara gelecek. Normalde kolektörler 6K'ya geliyorsa burada bir tık daha ucuza gelmesini beklerim. X-Borg'un EP falan da var. Baya güzel. Burada çark epic olarak sadece X-Borg mu var? Moskov'un varmış. Hayabusa Muğlak Gölge var. Guinevere var. Selena'nın çark epiği var. Rafael var. Bu Üritel'inki çark epik miydi hatırlayamıyorum. Böyle bir ödül havuzuna sahibiz. Bakalım biraz daha inelim. Elit kostümlerde bunlar. Bunlar da düz kostüm. Dandik ödüllerimiz şunlar. Şunlarla birlikte takas yapabileceğiz. Göstereceğim size. Yani gerçekten Layla'nın çikolatasını mı koydunuz ödül havuzuna? Peki. Çekiliş ödülleri buradan 50x çevirerek buradan 20-20 parçalar toplayabiliyorsunuz. Ve takastan da bu şekilde yapıyorsunuz. Kolektörler buradan takas edilmiyormuş. Takas edilir diye düşünmüştüm. Kolektörler şansa mı çıkıyor yoksa buradan burayı mı açıyorsunuz? Bilmiyoruz. Aynı şekilde böyle. Normal epikler 400. Çark epikler <laughs> 800. Bu ne? Tam 1x çevirelim, bedava şeyimiz var. Bu ne? Bunu açtık. Açamadık mı? Çözemedim. 1190 puan topla. Bir sonraki aşama. Tam 10x ilk çekiliş 500 elmasmış. Bir 500 elmasımızı harcayalım o zaman.
Cecilion geldi. Güzel Karabasan Special geldi. Yani elit veya üzeri. Elit garanti, üstü de çıkabilir demek. Aşağı bir sürü de savaş ifadesi geldi. 150 de parça geldi. Yani ilk de 500. Yani 1000 elmasa 150 parça geliyorsa iyi. Bir tık sıkıntı. Acaba sizde olan kostüm geldiği zaman da parçaya dönüşüyor mu? Daha 95 <laughs> puan istiyorsun. Ben de o kadar yok ki. Çekiliş ödülleri. Şuradan şunu alalım. Bu beni üzer. 1.50 daha çevirelim. Ya yine mi ya? Hala bunu alamıyorum. 85 puan diyor terbiyesiz. Bunu açınca ne olacak abi? Çok merak ettim, sinirim bozuldu. Bilemiyorum. Böyle bir etkinlik. Umarım böyle 10x çekiliş şeyi gelir de herkes bir tane elit, ne bileyim belki daha üstü kostüme sahip olabilir. Etkinliğimiz böyle arkadaşlar. Eğer büyülü çarkı görmediyseniz size onu da göstermek istiyorum. Büyülü çarkımız yenilerin epiği gelecek. Pardon, ne epiği? Legend'ı <laughs> gelecek. Onunla birlikte değişeceğini düşünüyoruz. Bilmiyorum. Değişmeye de bilir gerçi. Şöyle bir 5x çevirelim. 5x'te 10 nadir parça mı geldi gerçekten sadece? Var. Görmediyseniz eğer, ama 5x'te 10 nadir çok az. Ben izlediğim videolarda daha çok ödül geliyordu. Bunu düşürmüşler mi yani? <gasps> Şaka mı? 1x çevirsem ne olur? Arkadaşlar çark bozulmuş. Kesinlikle şu an 5x test serverında bozuk. Ödüllerimi vermediği için şu an çok sinirlerim bozuldu. Evet, yeni etkinliklerimiz bu kadardı. Hemen sizi haberdar etmek istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.